Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar. Sabah şu anda saat 7.30'da bahçeye geldik. Bahçede bugün zeytin ağaçlarına damlama sistemi yapacağız arkadaşlar. Onun için geldik. Onunla alakalı hortum vesaire onları getirdik. Şu an işe başladık arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle damlama hortumları var. 400 metre, 400 metre, 800 metre. Bir de şu şekilde 40'lık borular var. Yaklaşık bahçeye 250 metrede artezyen var. Nasip olursa oradan bahçeyi su basacağız. Ondan sonra bahçemizdeki 90 kadar zeytin ağacını sulayacağız. Geçenlerde buraya atlarla sürmüştük. Onun çekimini de sizlere yapmıştım. Şu şekilde bahçemiz. Yaklaşık 5 dönüm civarında. Arkadaşlar bu sene bahar, Nisan, Mayıs, Haziran ayları aşırı derecede kurak geçtiğinden dolayı bahçelerde zeytin var ama ağaçlarda yağmur yağmadığından dolayı aşırı derecede kuraklık var. Bundan dolayı nasip olursa ağaçlarımızı sulayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar şu karşıda görmüş olduğunuz dağın dibindeki viyadükler Aydın Denizli Otobanı'na ait. Şu anda inşaat halinde. Şu şekilde gösteriyorum. Yıl sonunda açılacağı söyleniyor. Oraya kadar vardın mı Artezyene? Oraya kadar vardın mı Artezyene kadar?
Aşağıda vardım.
Kısa mı hortum? Hortum kısa değil değil mi? Yeter mi?
Fazla geliyor.
Fazla gelsin, eksik gelmesin de. Aralarını nasıl birleştireceğiz?
Ha?
Aralarını.
Eğitimleri var ya.
Şey var mı?
Var.
Rampa mı orası bayağı? Eğim mi?
Evet, rampa canım.
Şey yapsaydık, üçünü birden birleştirip çekseydik.
Nasıl asacağım? Bir tek orada mı zor gidiyor.
Ya biraz çektik mesela 100 metre çektik.
Birisi hortum açması lazım. Nasıl açacaksın hortumu?
Bak 100 metre çektik, birleştirdik, çektik.
Asılamazsın her şeyi ya.
Öyle mi? Ağır mı gelir?
Ağır gelir.
Arkadaşlar şu anda iki top boruyu uzattık. Bu şekilde. 40'lık kangal boru oluyor bunlar. Bu hortumları birleştireceğiz. Bundan sonra artezyenden suyu basacağız. Burada böyle karıngacı ağaçları var. Bahçede bizim akrabaların bahçeleri oluyor. Genelde çevremizde mirastan dolayı bölüne bölüne bahçeler bölünmüşler. Şu anda kiminin 5 dönüm, kiminin 7 dönüm, 9 dönüm, 10 dönüm zeytin bahçeleri var. Bahçeler gördüğünüz gibi bakımsız. Ağaçlarda zeytin var ama tabii ne kadar verim olur Onu bilmiyoruz. Zeytinler şu anda bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde hortumu buraya kadar getirdik. Bu şekilde yaklaşık bir saat içerisinde 200 metre 40'lık kangal boru diye tabir ediliyor. Bu şekilde getirdik arkadaşlar. Bundan sonra su geldikten sonra bahçe içerisinde bütün ağaçlara damlama boru çekeceğiz. O da birkaç saat sürer. 1-2 saat. Ondan sonra arkadaşlar haftada 1-2 gün nasip olsa ağaçlarımızı sulayacağız. Şu an ağaçlarda zeytinler ilerlemiş vaziyette. Ama kuraklıktan dolayı yeterli seviyede değil. Bir top hortum fazla getirmişiz. 100 metre. Artık herhalde bunu geri iade ederiz diye düşünüyorum. 3 top getirdik. 300 metre. 200 metre hortum bize yetti. Kot farkı yaklaşık 30-35 metre civarlarında bir kot farkı var. Bakalım bizim artezyen motor suyu basacak mı? Bu şekilde.
Arkadaşlar sabahleyin saat 7'de başladığımız iş şu an saat akşam 8'e geliyor. Damlama borularını döşedik. Şu şekilde.